Vallahi Şerif abi bilmiyorum kaç yaşında, yetmiş yetmiş yaşından fazla herhalde. Adam yirmi yaşındaki delikanlılara taş çıkartır. Aha bu karda bile tilki gibi gidiyor ya. Neresi? Ciğeri neresini anlamadım. Maşallah ya. Şu an demir direğin oraya kadar çıktık. Şerif abi eski hesapta burası yarı yol değil miydi?
He?
Demir direk yarı yoldu da Kıraçlar.
He. Maden, sapa. Buraya kadar geldik.
Evet. Çıkacağımız nokta şurası. Dün harika bir kar yağdı. Dün daha doğrusu kar hiç durmadı. Aralıksız yağdı hem de.
Oy, şeref vay.
Göz gözü görmeyecek şekilde yağdı.
Timur şimdi uzun çayıra çıksaydık araba buraya gelseydi.
Araba burada olsaydı uzun çayır olmasa bile yanaşmıştık yani.
He.
Dün nereden baksanız yarım metre kar yağdı. İlk yaylaya çıktığımızda buralarda kar çok azdı ama yine de vardı yani. Şimdi, şimdi ise sıvama kar dedikleri olayda gidiyoruz. Şerif abi kürtüye girdin. Gel burası daha az, gel orada rüzgar doldurmuş. Şu an maden sapağındayız. Evet, yolculuğumuz devam ediyor.